Arkadaşlar, Vatan Kompütür'deyim. Ee, tuşlu telefon BILICRA T T X bir iki bin üç yüz lira fiyatı var. dört yüz yetmiş beş T L kasko ile bir yıllık uzatabiliyorsunuz. Ee, yaşlı insanlar için güzel bir cihaz. Ben annem için düşünüyorum bunu. Çünkü gerçekten ekran boyutu güzel, tuşlar net. Yaşlı bir insan bununla güzel kullanım sağlayabilir. Kamerası var. Kamerasında flaşı var. Ayrıca burada el, el feneri mevcut. E, iki yılda garantisi var. Daha ne olsun? Annenize, babanıza, yaşlı herhangi bir kişiye almayı düşünürseniz ideal bir cihaz diyebilirim. E, bataryası kaç miliamperdi bunu? Onu bir sormam lazım. E, batarya şimdi şöyle bırakalım, onu birazdan soracağım. Bir de böyle bir cihaz var. T otuz T üç yüz iki D diye yazılmış. Fakat, e, bunun ekranı tasarımı biraz daha düz. Şuraya yan yana getirdiğim zaman biraz daha kaba. Kamerasının orada acil durum butonu mevcut. Kocaman bir hoparlör çıkışı yapmışlar. Bunda da fener var. Fener açık kalmış. Ben açmadım. Bunda kaç miliamper batarya var?
Abi onda kaçtı? iki bin yedi yüz olması lazım.
iki bin yedi yüz. Emin miyiz? Bunda, bunda daha azdır. iki bin yedi yüz dedi ama iki bin yedi yüz miliamper batarya yoktur bunda. Çünkü bunda maksimum olacağı söyleyeyim size. Şu telefonda bin otuz varsa bunda da bu civarlarda bir şey vardır. Aslında açılabilir telefon. Evet, açılabilir. Açıp baksam, şöyle bir durdursam. Arkadaşlar, bin dört yüz miliamper bataryası varmış bunun. Bu şarjın çok uzun süre gideceği anlamına geliyor. Çünkü düz tuşlu bir telefondan bahsediyoruz. Ee, tavsiye ederim. Özellikle tekrar ediyorum. Anne, baba, yaşlı anne baba, görme problemi olan ya da ben karışık cihazlar kullanamam diyen olursa flaşlı, fenerli, kameralı, hatta şöyle çıkış yap, kilit aç. Ben niye açamadım bunu? Evet. Bakın burada internet var. Medyası var. Bluetooth, Bluetooth bir cihaz. İşinizi görür. Yorumlarınızı bekliyorum.